Arkadaşlar merhaba. Bugünün konusu 2. Dünya Savaşı'nda Japonlar neden adam akıllı tank tasarlamadı? Arkadaşlar, öncelikle şunu anlamamız lazım. İnsanoğlu olarak biz askeri teknolojilerde söz konusu olsa hala doğaya hükmedebilen canlılar değiliz. Yani ne yaparsak yapalım yaptığımız tasarımlarda, teknolojilerde, inşaatlarda veya herhangi bir şeyde doğaya bağımlı olarak bunu yapıyoruz. Örneğin çok fazla cephede savaşması gereken ülkelerin ucuza tank üretmesi veya sadece savaşacağı yeri kendisi seçen ada ülkelerinin daha spesifik tanklar üretmesi gibi farklı konularda bile bu coğrafya bize etki ediyor. Örnek vermek gerekirse İngiltere savaşacağı yeri kendi seçtiği, Avrupa kıtasından bir tehdit almadığı için az sayıda ve kaliteli tank üretiyor ama Rusya aynı zamanda Çin ve Avrupa ile savaşabilme tehlikesi olduğu için ucuza ve fazla tank üretiyor. Çünkü birden fazla cephesi var. İkinci Dünya Savaşı'na ve diğer tüm savaşlarda da olduğu gibi bunu göz önüne alarak Japonya'yı incelememiz lazım. Arkadaşlar, Japonya bir ada ülkesi ve Japonya'nın müttefiklerle savaştığı yer aslında okyanus. Yani kardeşim biz Call of Duty 5'te oynadık, adada savaşıyorlardı falan diyecek olursanız arkadaşlar bunlar işin yan etkileri. Japonların adada savaşması için doğru düzgün bir seçenek yok. Yani Japonya'nın savaş planını size şöyle anlatayım. Japonya üstün hava gücü ve deniz gücüyle okyanusun kontrolünü ele alırsa okyanustaki müttefik adaları Amerika'dan, İngiltere'den takviye alamadığı için zaten erzaksızlık ve cephane yüzünden teslim olacak. Yani Japonların ciddi manada teknolojili bir tank rakibi yok. Olan rakiplerine de üstünlüğü tank üzerinden değil, deniz ve hava üzerinden kurmaları gerekiyor. Yani şöyle düşünün, elinizde dünyanın en iyi tankı da olsa o tankı besleyecek yakıt ve cephaneyi o tankın savaştığı adanın üzerine taşıyamıyorsanız siz o savaşı kaybedersiniz. Japonya'nın da düşüncesi bu şekilde. Japonlar güzel bir tank geliştirmiyorlar. Çünkü Japonların asıl hedefi hava ve deniz teknolojilerinde üstün olmak. Yani tank geliştirmeye harcayacakları mühendislik çabasını onun yerine daha uzun menzilli uçaklar, daha iyi kruvazörler, daha iyi destroyerler, daha iyi savaş gemileri, daha iyi uçak gemileri tasarlamak için harcıyorlar. Savaştan sonra tasarlanmış bir tank örneği vereyim. Mesela M60. M60 2. Dünya Savaşı'na bile gelse Japonya'yı doğrudan etkileyebilecek bir silah değil. Japonya eğer denizde üstünlüğü kazanırsa M60 nerede olursa olsun onu yakıtsız ve cephanesiz bırakarak etkisiz hale getirebilir. Yine aynı şekilde Japonya denizde kaybederse dünyanın en iyi tankına bile sahip olsa bunun hiçbir önemi kalmayacak. Çünkü tank bir süre sonra savaşamayacak duruma gelecek. Tankın içindeki mürettebat açlıktan bile ölebilir. Yani Japonya'nın asıl rakipleri olan Amerika ve İngiltere'ye karşı denizde üstünlük sağlaması gerek. Karada üstünlük sonradan zaten kendiliğinden gelecektir. Çünkü okyanustaki adalar Amerika'ya ve İngiltere'ye bağımlı, yani konvoylara bağımlı. Konvoyları kesmesi durumunda adalar elma gibi, armut gibi ağaçtan tek tek düşecekler zaten. Çin cephesine gelecek olursak Japonya aslında en büyük savaşını Çin'e karşı veriyor. Ama Çinliler atmaya mermi, kullanmaya tüfek bile bulamayan o dönem için bir devlet olduğu için bu savaşta da sadece bomba atan ve kurşuna dayanıklı tanklar Japonya'nın işini hayli hayli görüyor. Neden diye soracak olursanız, Çinlilerin elinde doğru düzgün tank ve anti tank silahı yok. Japonlar tankları yürüyen silahlar şeklinde kullanıyorlar. Yani bir tank doktrinleri yok. Çinliler bir yerdelerse, örneğin bir binadalarsa o binayla uğraşmak yerine bir tank çağırıyorlar ve tank topuyla ateş ediyor. Hepsi bu. Yani Çinlilerin orada da tanklara karşı koyacak modern silahlar olmadığı için Japonların bu konuda tankları kullanma stili yürüyen top şeklinde. Adamların çok fazla tank teknolojisine ihtiyaçları yok. Adamların iyi bir tank geliştirmemesinin sebebi mühendislik açısından kötü olmaları falan değil. Gemi motorlarına, yaptıkları gemilere, devasa gemi toplarına bakıldığında, yaptıkları uçaklara bakıldığında mühendislik olarak oldukça ileri ve iyi bir tank tasarlayabilecek olduklarını görebiliyorsunuz. Yani 300 mm top tasarlayan adam 75 mm tank topu tasarlayamayacak mı? Tabii ki tasarlayacak. Ama buna gerek duymuyorlar. Çünkü asıl savaş denizde ve havada kazanılıyor Japonya gibi bir ada ülkesi için.